İstanbul, Asrın Hissiyatı. Huzuru aşk yelesi, sende buldum teselli. Tefekkür bercestesi, silüetin ne güzel. Gül yüzlümün muştusu, iltifatı tecelli. Kudsiyet harmanları, Eyüp Sultan ne güzel. Sana vurgun şairler, mesrur olur hayranı. Topkapı'dan başlanır mehteranın bayramı. Sahabeler harmanı, evliyalar sultanı. Hakikatin sancağı, kutlu mekan ne güzel. Her sokak irfan yolu, aşka sevkiyat başlar. Nağme-i efkâr ile hu hu ötüşür kuşlar. Yakarışlar kuşatır, nura gark olur yaşlar. Lisanımda İstanbul, kalpte iman ne güzel. Ayasofya hep hüzün ses veriyor her yerden. Seyreyler minareler, uzak kaldı tekbirden. O eşsiz vasiyeti hatırlıyorum birden. Secdeleri kanatan kutlu divan ne güzel. Beyoğlu'nu düşündüm sessiz sessiz derinden. İzahsız mertebeler ses gelir içlerinden. Kahkahalar boğuşur gecenin toy yerinden. Kurtuluşa çağıran sırlı beyan ne güzel. Benzersizsin İstanbul, esmasın baştan başa. Tevhidin mikyasıyla mihenk bulur temaşa. Her sokakta bir şehit, abdestsiz gezmem haşa. Nurani makberleri suskun civan ne güzel. Aşk kuşanmış İstanbul, aşkın istikbali hem. Marifet yolculuğu her taşı, ahali hem. Fetihlerin iklimi, sonsuzluğun eli hem. İsmine sevdalanan, gönül koyan ne güzel. Boğaziçi hikmetli şuunatı şahane. Çağ kapadı, çağ açtı, ihtişam kim vahane. Medeniyet resmetti ar bilmeyen cihana. Ulubatlı yiğidin Şehit Hasan ne güzel. İstanbul'la dertleşip İstanbul'la çağladım. Fatih'te büyülendim, Beyazıt'ta ağladım. Bu sevgiyi, bu hüznü imanıma bağladım. Ne muhteşem bir şehir şu İstanbul, ne güzel.